Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz Ramazan ayı yaklaşıyor. Bizler de sizlere yoğun bir şekilde tarifleri paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere zeytinyağlı barbunya hazırlayacağız. Barbunyayı akşamdan suya ısladık. Sabaha kadar bekledi. Şimdi ıslatmış olduğumuz barbunya için gerekli olan malzemelerimiz şöyle bir çorba kasesi küp küp doğranmış havuç, bir çorba kasesi küp küp doğranmış patates, bir kilogram barbunya akşamdan ıslatılmış. Bunu taze de olarak da aynı bu şekilde uygulayarak yapabilirsiniz. iki diş sarımsak, yarım çorba kaşığı tuz, bir baş küçük küçük doğranmış kuru soğan, bir çay kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı un. Malzemelerimiz bunlar. Bir tutam da maydanozumuz olacak. Maydanozu son esnada sunumda kullanacağız. Öncelikle tenceremizi ocağa koyuyoruz. Hemen zeytinyağımızı tenceremize ilave ediyoruz. Tenceremiz ısındı. Çok da e, kızdırmayın tencereyi çünkü zeytinyağına zarar verebilir. Orta bir ateşte hafif ılıyınca görmüş olduğunuz gibi çok kızgın bir ateşte soğanları asla kavurmuyoruz. Terleterek pişiriyoruz. Soğanları biraz kavurduktan sonra hemen havuçlarımı ilave ediyorum. Havuçlarımı da beraberinde güzelce kavuruyorum. Şimdi sarımsaklarımı küçük küçük doğradım. Sarımsaklarımı da ilave ettim ve onları da bir süre kavuruyorum. Zaten e, havuç rengini verdikten sonra hemen unumuzu ilave ediyoruz. Bir çorba kaşığı unumuzu ilave ettik ve unumuzu da biraz kavurduk. Ardından salçamızı ilave edeceğiz. Evet, bir çorba kaşığı, e, pardon bir tatlı kaşığı domates salçası ilave edip hafif renklendirebilirsiniz. Arzu ederseniz kullanmaya da bilirsiniz. Evet, güzelce salçamız da kavrulduktan sonra barbunyamızı içerisine ilave ediyoruz. Akşamdan ıslamış olduğumuz barbunyayı. Barbunyayı önceden de haşlayıp da birleştirebilirsiniz ama bu şekilde kendi lezzeti ve aroması kalsın diye biz bu şekilde yaptık. Şimdi tuzumuzu da ilave ediyoruz. Yarım çorba kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra hemen kaynar suyumuzu ilave edeceğiz. Kaynar su üzerini taşıncaya kadar, yani ortalama bir litrenin üzerinde kaynar su ilave edeceğiz. O tahminimce bir buçuk litreye kadar su çekebilirsiniz. Evet, suyumuzu çektikten sonra tekrardan güzelce karıştırıyoruz. Evet. Şimdi patateslerimi de ilave ediyorum. Arzu ederseniz limon sirke de kullanabilirsiniz ama limon sirkeyi son aşamada da e, kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz kaynamaya başladı. Yaklaşık bir saat ocakta kaynıyor. Kaynayan malzemelerimizi güzelce özleştirip hemen servise alıyoruz artık. Barbunyamız pişti. Pişen barbunyamızı geniş bir kabın içerisine servis ediyoruz. Rengini görüyorsunuz. Gayet güzel bir renk ve tonu var. Bu şekilde zaten bekledikçe biraz soğuyunca e, bunu sıcak da tüketebilirsiniz, soğuk da tüketebilirsiniz. Ben daha çok soğuk seviyorum.
Barbunyam artık hazır. Görmüş olduğunuz gibi sunumu da hazır. Üzerine biraz da maydanoz veya da dereotu serpiştirerek de servis yapabilirsiniz. Ben bazen de kereviz kullanıyorum. Kereviz de yakışıyor buna. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, sevdiklerinizi paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum. İyi ki varsınız.